Menderes Nehri'nin ana kaynaklarından bir tanesi olan Suçıkan Dağı, dünya coğrafyası içinde ilginç bir detayı bünyesinde barındırıyor. Tarihte bir ilkin gerçekleştirildiği ve ilk müzik yarışmasının yapıldığı yer olan Suçıkan, çok fazla ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. Buradaki doğal güzellik yolu düşen herkesi bekliyor. Kusursuz yapılanma ile çevre doğası korunmuştur. Etrafta çok sayıda işletme mevcut ve dilediğiniz zaman soluklanmak için bu işletmeleri tercih edebilir, çayınızı yudumlarken bir yandan da manzaranın keyfini çıkarabilirsiniz. Tarihi efsanelerin yaşandığı Dinar Suçıkan Park, belediye tarafından çalıştırıldığı için temizlik, disiplin ve fiyatlar ön plana alınmıştır. Yerli ve yabancıların istirahat ihtiyaçları için her şey düşünülmüş, daha parka girmeden 85 metreden havuza dökülen şelale hemen dikkatlerinizi çeker ve gözlerinizi ayıramazsınız. Suçıkan Parkı, Dinar'ın simgesi haline gelmiş bir dinlenme ve rekreasyon alanıdır. Dağdan özel olarak akıtılan şelale ise bu parka benzersiz güzel bir görünüm kazandırmakta, doğal bir olay gibi algılanması sağlanmıştır. Geçmişe bakıldığında parkın Dinarlılara kazandırılması ve şelalenin sonradan düşünülmesi belediye başkanlığı yapmış olan merhum Ali Veziroğlu tarafından yaptırılmış projelerden birisidir. Milattan önceki ve sonraki yıllara dayanan tarihi efsanelerle dolu hikayeler Suçıkan Park içinde belediye tarafından yazdırılıp muhtelif yerlere konulmuş, panolarda görmek, bilgi almak mümkündür. Parka giren yerli yabancı dağın tepesinden dökülen şelaleye büyük ilgi gösterirler. Bu şelale sahası, Santral Parkı yanında yaptırılmış olan elektrik santralinin türbinlerini çevirmek için suyunun toplanması için yaptırılmış olan Suçıkan havuzu, kenarları da düzenlenerek yeni bir peyzaj ile ağaçlandırılmış, dinlenme tesisi ve gazino haline getirilmişti. Yaklaşık 75 yıl önce işletmeye açılan santral, 1983 yılında yok pahasına belediyenin elinden alınarak Türkiye Elektrik Kurumu'na devredilmişti.
Elektrik santrali elden gitmişse de suyun çıktığı havuz ve tesisler yine belediye uhdesinde kalmıştı. Aradan uzun yıllar sonra 1967 yılı seçimlerinde tekrar belediye başkanlığını kazanan Ali Veziroğlu, Suçıkan'da bazı değişikliklere şelaleyi de eklemiş, daha güzel bir görünüm sağlamıştı. Suyun akışını tespit etmek üzere eski Arasöz'le Aramışık yolundan Suçıkan Dağı'nın arka kısımlarına ulaşılan yere kadar gidilip, yangın hortumları eklenerek şimdi şelalenin aktığı kısma kadar su getirilip aşağıya akıtıldı ve sağa sola akıntılar önlenerek şimdiki durumu alıncaya kadar uğraşlar verildi ve dökülen kısım belirlenmiş oldu. Suçıkan havuzunun alt kısmı yüzme havuzlarının çaprazında içme suyunu şehre basan santrifüj binasından şu anda Suçıkan tepesinin şelalenin aktığı kısma kadar boru döşenerek şelalenin akışı sağlanmıştı. Feyzi Baş Yiğit'in başkanlığı sırasında içme suyunun yetersiz olduğu gerekçesiyle şelalenin suyu içme suyunun yerine havuzun köşesinden havuz suyu verilmeye başlanmıştı. Suyu dağın tepesine basan motor elektrik ile çalışmakta ve çok masraf olduğu için belediye başkanlığına gelen Saffet Acar yapmış olduğu çalışma sonunda hem elektrik masrafından kurtulmak ve hem de doğal olarak dağın arka kısmından geçen sulama suyundan şelaleyi akıtma kararı alarak uygulamaya koydu. Karakuyu Gölü'nden gelip Suçıkan Tepesi arkasından geçmekte olan sulama suyundan bir miktar şelaleye yetecek miktar suyu borularla şelaleye kadar getirip akıtılmasını sağlamış oldu. Şimdi şelaleden akan su hem eskisinden daha çok ve hem de yukarıdan geçen arıktan alınmış bir su olduğu için de doğal hakiki bir şelaleye dönüştürülmüş oldu. Yaz ve kış hiçbir masraf edilmeden şelale akıtılmakta, buraya gelen yerli ve yabancı ziyaretçiler tarafından ilgiyle izlenmektedir. Birçok ziyaretçinin şelaleyi arkalarına alarak fotoğraf çektirdiği bu güzide yerde, kışın çok soğuk havalarda şelalenin buz tutmasıyla görünüm insanların daha çok ilgisini çektiği için yoldan transit geçen yolcular bile manzarayı gördüklerinde durup içeriye girmek mecburiyetinde kalıyorlar. Suçıkan'ın bu güzelliğine dokunmadan geçmişin verdiği emek ve uğraşlara saygı bağlamında korunması elzemdir.
Aşırı eklentiler ve ilaveler yapılması bu doğal güzelliği bozabilir. Buna çok dikkat etmek lazımdır. Belediye kendi imkanları dahilinde kendi adamlarıyla bu yeri çalıştırması, buranın korunmasına hizmet edecektir. Burada hizmet verecek olan personelin müşteriye daha nazik davranması ve kaliteli insanlardan seçilmesi çok önemlidir. Geçmişte bu tesis büyük bozulmaya uğramış, yıllarca süren titiz çalışmalar sonunda bugünkü hale gelebildi. Tekrar bozulmasına izin verilmemelidir. Unutulmamalıdır ki bu tesis sahası Suçıkan Dinar'ın simgesidir. Havuzun etrafını turlayanlar, havuzda bulunan iki adet süslü kayıkla kürek çekmek isteyenler, her köşesinde fotoğraf çektirmek için poz verenleri burada görmek mümkündür. Evlenen çiftlerin gelinlikle Suçıkan'a gelip damatla Suçıkan Köprüsü üzerinde resim çektirmek ise bir gelenek haline gelmiştir. Belediye çocukları da düşünerek her çeşit oyuncakları parkın içerisine yerleştirmiş, onların da hoşça vakit geçirmelerini sağlamıştır. Diğer taraftan küçük çaplı bir hayvanat bahçesi kurmuştur. Tavşanlar, paçalı tavuk, horoz, ördek ve kazlar, çeşitli kuşlar, sevimli köpekler bilhassa çocukların ayrılmak istemediği bölümlerdir. Gezmekten yorulanlar yemek yiyeceklerse kapalı alan havuzun başındaki masaları tercih ederler. Buraya gelenlerin çoğunluğu saç yemeği isterler. Küçük saçlarda iki ve çok kişilik yapılan saç Suçıkan Park'ın özel yemeği haline gelmiştir. Yine bu mekanda kızarmış dondurmayı yemeyi ihmal etmeyin. Yiyeceklerini evden getirip piknik yapmak isteyenler için de çocuk parkının üst kısmına çam ağaçlarının altına özel ocaklı bölmeler yapılarak masalı kanepeler konulmuş, gece içinde ışıklandırılmış ve burada mangal yakmak isteyenlerin de o arzusu yerine getirilmiştir. Belediye kurumu Suçıkan Park'a çok önem vermiş ve bunda da çok başarılı olmuştur. Suçıkan'ın belediye tarafından işletilmesi alakayı daha da artırmış, dışarıdan mola yemek için gelenlerin her geçen gün çoğaldığı gözlenmektedir. Afyon istikametine doğru park eden misafir araçlarının her yıl artması yeni bir park sorununu da ortaya çıkarmıştır. Sabahın erken saatlerinde tur arabalarının kahvaltı için mola vermeleri Suçıkan Park'ın sabahın erken saatlerinde izdihama sebep olmaktadır. Tur arabalarının çoğunlukla erken saatlerde gelmesi, kahvaltıya ağırlık verilmekte, açık büfe kahvaltıda yaklaşık 30 çeşit yiyecek içerisinde haşhaş ezmesinden tutun katmere kadar her şey mevcuttur. Çok ucuz fiyat yazıldığı için de tur arabaları Suçıkan'da kahvaltı molası vermeyi tercih ediyorlar.
Bir müdür, 3 aşçı, 2 pideci ve yaklaşık 15 garson tarafından hizmet verilen Suçıkan'da diğer işçilerle yaklaşık 50 kişi çalışmakta ve bu tesis sayesinde işsiz gezen gençler de faydalanıyor. Geniş havuzu çok sayıda renkli balık süslemiş, izleyenleri büyülemektedir. Kameramıza yansımasa da son yıllarda Hıdrellez şenlikleri ve Uluslararası Marsiyas Kültür Sanat ve Müzik Festivali de belediyenin denetimi altında Suçıkan'da yapılmaktadır. Her yıl değişik programların halka sunulduğu festivalde müzik, dans ve sahne gösterilerini Dinarlılar ve dışından gelenler de ilgiyle izlemektedirler. Mayıs ayında Hıdrellez kutlamalarının arkasından yapılan Uluslararası Marsiyas Sanat ve Müzik Festivali her geçen yıl önem kazanmakta, bir hafta devam eden etkinliklerde her sene değişik programlar sergilenmektedir.